Bizim salona bakmaya gideceğiz bugün. Sana konum atacağım aşkım.
Hello.
Hello mu? Kızım sen manyak mısın? Hadi herkesi patlattın. Beni niye satıyorsun?
Ya öyle bir anda ağzıma ne geldiyse söyledim yani. Hızımı alamadım. Ağzımdan laflar çıkıverdi.
İyi dedin.
Ya Umut, lütfen yapma. Özür dilerim. Ama benim de çok üstüme geldiler.
Bu nasıl yapılır ya? Bak ben o kadar zaman senin sırlarını saklamışım. Yeri gelmiş karıma yalan söylemişim. Umut biliyor ne demek ya? Alev ben zaten senin tarafındayım.
Ya affet. Ne olur çok özür dilerim gerçekten. Kızma bana.
Senin yüzünden hain oldum ben. Zaten nefret ediyorlardı benden.
Aman onlar herkesten nefret ediyor zaten. Sallama.
Alev!
Ya yalvarırım ne olur. Bak sen benim bu hayattaki en yakın arkadaşımsın. Seni böyle saçma bir sebepten kaybedemem ben.
Saçma bir sebep mi? Saçma sebep. Kızım senin aklın neredeydi?
Ya lütfen ne olur. Bak biz seninle neler atlattık. Yılların dostluğu var. Hem zaten benim de sinirlerim çok bozuk. Hadi gel sarılalım barışalım ne olur. Hı?
İyi tamam ya.
Gerçekten mi? Affedelim mi ben şu an?
Yapıştın ne yapayım?
Ya canım benim ya. Uf.
Bak.
Zaten kankalık da bunu gerektirir.
Bir daha beni böyle konulara karıştırırsan yemin ediyorum çok fena bozuşuruz.
Tamam. Söz veriyorum bir daha yok. Çok özür dilerim tekrar. Asla.
Alev ya of. Gerçekten sinirlenince gözün hiçbir şey görmüyor.
Tamam, bir daha yok dedim. Bitti. Ee, biz gittikten sonra Pinko ne yaptı?
Ne yapsın? Çıldırdı.
Yemedi mi seni?
Yok. Askerini saldı üstüme.
Fatih mi?
Ta kendisi.
Uyuz. Ona ne oluyor ya? O kendine baksın önce.
Kale almıyorum zaten kendisini.
Hepsinden nefret ediyorum ya. Ama eşit olarak.
İnan hepsi de senden nefret ediyor.
Ederlerse etsinler bana ne?
Neyse sen geldiğine göre ben çıkıyorum. Düğün organizasyonu için iki kişi gelecek. İlgilenirsin artık.
Hayırdır sen nereye?
Dükkanı tuttuk. Nursema ile oraya bakacağız. Yani biraz bozuk bana da. İş yerini görürse belki biraz yumuşar diye düşündüm.
Oo, hadi bakalım. Benimki patron oldu ya.
Ya bir dur bakalım.
Merak etme bak göreceksin çok güzel olacak.
Umarım. Artık bir şeylerin gerçekten güzel olması gerekiyor.
Ha dur. Bu senin.
Ne bu?
Özür hediyesi. Aç aç.